Buradan, buradan, buradan. Anlattığım gibi ilerlersek Acun'da soluk alan Türk kalmayacaktır.
Dediklerinin hiçbiri işe yaramaz. Düşmanını çok hafife alırsın.
Dediklerim işe yaramasaydı şimdi Batı gök topraklarında olamazdın. Topraklarımızı Türklerin elinden geri alan benim.
Savaşarak, oyunlar oynayarak almadın. Ayağına kadar geldi Batı Gök. Bu savaşta oynayacağımız oyunları ben söyleyeceğim. Sen ve itbaraklarda uygulayacaksınız.
Sen ne dersin? Prenses. Olmaz öyle şey. İt barakları bugüne ben getirdim.
O vakit onlar gelince onlara soralım. Kimin yanında olmak istiyorlarsa ona karar kılsınlar. Atam Barak Han'ın tacının parçalanmasına sebep olan senin mi yanında olurlar? Yoksa onun yaşayan tek torunu olan benim mi? Eninde sonunda benim yanımda olurlar. Bunu sen de bilirsin. Bu yüzden kendini yorma Obar. Haberciler itbarakları sana karşı ayaklandırmak için benden işaret bekler. İstersen habercileri salayım. Sen yaptıklarınla itbarakların onurunu aşağıladın. Türklerin yeniden bir olmasını sağladın. İhtiyar kurdu uyandırdın. Artık benim oyunlarımla hareket edeceğiz.
Bakalım vereceğin akıllar onurumuzu ne kadar kurtaracak. De hele. Nasılsa sonunda benim dediğime geleceğiz.
Bu noktaya düzeneye yerleştireceksiniz. Düzeneye yerleştirdiğiniz nef toplarını ateşe verip Gökorda'ya atış yapacaksınız. Gökorda'yı nef toplarıyla yaktıktan sonra şehre kolaylıkla gireceğiz. Patlamadan dolayı gökmenlerin çoğu ölecek. Bize karşı çıkanları da biz kılıçtan geçireceğiz. Anladın mı? Anladın mı derim sana?
Anladım prenses.
O halde fazla oyalanmadan hazırlıkları başlat.
Atan sayesinde böyle konuş bakalım. Türklerden sonra sana da sıra gelecek.